Merhaba, ben Rina. Tip bir diyabetli Nitsa'nın annesiyim. Nitsa bugün on sekiz yaşında. iki yaşındayken tip bir diyabet ve çölyak tanısı almıştı. O günden bugüne tip bir diyabet ve çölyağımızla mutlu mesut yaşıyoruz. Nitsa iki yaşındayken çok fazla su içtiği bir dönem olmuştu. Çok kilo vermişti, çok halsizdi. Çocuk doktorumuzu arayarak durumu izah ettiğimizde bizden bir idrar tahlili yapmamızı istedi. İdrar tahlilinde de zaten glukoz ve keton yakalanınca hemen hastaneye yatış sürecimiz oldu. Günün belli saatlerinde, yemekten önce, yemekten sonra, yatınca, kalkınca gibi kan şekerini parmaktan ölçmek ki o zaman bu teknolojiler çok fazla yoktu. Sonra zaman ilerledikçe bir takım teknolojiler çıktıkça işte sensör teknolojisi, insülin pompası gibi tabii ki hayatımız çok kolaylaştı. Ne yazık ki bu teknolojilere maddi olarak erişemeyen çok fazla ailemiz, çok fazla çocuğumuz var. Gönül ister ki S G K destekleri artsın, bütün çocuklarımız bu teknolojilerden yararlansın. Yaşadığımız en büyük zorluk sanırım buydu. Nitsa diyabet tanısı aldığı günden itibaren ben de eşim de tek bir ilke edindik. Çocuğumuzu diğer çocuklardan ayırmadan, onu farklı bir hastalığı olan çocuk psikolojisine sokmadan doğru bir şekilde eğitim vererek büyütmek ve diğer çocuklardan bir farkı olmamasıydı. Bizim tek hayalimiz ve tek motivasyonumuz buydu. Ve şu anda geriye dönüp baktığımda görüyorum ki sanırım biz bunu başarmışız. Bizim kızımız on sekiz yaşını bitirdi ve yurt dışında üniversite okumaya gitti. Şu anda görüyorum ki gayet güzel bir şekilde kendi diyabetini kendi yönetebiliyor. Bizim hayalimiz gerçekleşmiş oldu. Hayallerinizden ve umutlarınızdan asla vazgeçmeyin. Tip bir diyabet hiçbir şeye engel değil. Biz başardık, siz de başarabilirsiniz.